Evet arkadaşlar merhaba. 1 Temmuz 2021 Perşembe günü gündüz programında yabancı yarışlardayız. Yarmouth, İngiltere Birleşik Krallık'tayız arkadaşlar. Evet, Yarmouth'ta gördüğünüz orijinal bu hipodrom. Türkiye'de de artık inşallah yarışlarda insanları görmek mümkün olur. Çünkü Avrupa'da artık herhangi bir müsabakaya gidememe gibi bir durum yok. Evet, Yarmouth'taki bu günkü programda normalde 8 koşu var ama biz ikinci koşularından alıyoruz. Onların ikinci koşusu bizim birinci koşumuz oluyor. Evet, birinci koşu burada 15.45'te 7'li plasenin başlangıç ayağı. Evet arkadaşlar, 7'li plasede burada handikap 3 yukarı İngilizler 2020 çim, bütün zaten koşular çimde, başlığımız bu. Tam iki tane safkan var burada. Bir numaralı Headland Adam Kirby ile ilk atımız ve 6 numaralı Beowulf Tom Marquand'la ikinci atımız arkadaşlar. Arkasından burada ilk koşacak olan safkanlar Flower of Thunder ve Janet May. Yani 4 ve 3. 1, 6, 4 ve 3, yani 1 ve 6'nın altına çizgiyi çekelim. 4 ve 3'ü de değerlendirmeye alabilirsiniz tabii ki. Evet arkadaşlar, yabancı yarışlar böyle. Tabii ki ilk kez gördüğümüz atlar da oluyor. Uzun zamandır koşmayan atlar da oluyor. Bazen hepsi favori, bazen de birçoğu sürpriz bitebiliyor. Evet, Yarmouth geçen seneden beri hiç vermemişti TJK. İkinci koşuyla altılı ganyan başlıyor. 16.20'de şartlı 2 yaşlı İngilizler 1200 metre çim piste çıkacaklar. Evet, burada 3 tane safkana yer verdik. İlk atımız 1 numaralı Alfla Ila, Dane O'Neill'ın bindiği. Zaten ilk koşusunu kazanmış. Aynı şekilde 2 numaralı Manetino. O da o şekilde aynı şekilde kazanmış ve arkadaşlar 6 numaralı Manakan diyoruz Adam Kirby ile. Burada yani problematik bir safkan bu. Home City. Bilmiyorum, problemlerini gidermişlerse onu da yazabilirsiniz ama biz burayı 1-2-6 geçiyoruz. Dileyenler her ne hikmetse derecesi bir yarışı var bu arada. Luke Stewart'ı bindiriyorlar üzerine bir de. Herhalde alıştırmak isteyeceklerdir bu iki yaşlı İngilizleri. Biz 1-2-6 geçelim. Diğerlerine sizler karar verirsiniz varsa atınız. Evet, 3. koşudayız 16.55'te handikap 3 yaşlı 3 ve yukarı yaşlı İngilizler 1040 metre bir böyle sürat koşusu izleyeceğiz.
12 safkanın tam 5 tanesine yer verdik. İlk atımız 4 numaralı Electric Love. Laura Pearson'ın bindiği, eksi 5 kilogram almış arkadaşlar. Normalde 67 kilo koşacakken 62 kilo inmiş bu sayede. 11 numaralı Breezy and Bright Daniel Muscutt'la. 1 numaralı Lorna Cole Marco Gianni ile, o da indirim almış. Marco Gianni biliyorsunuz Apprenti, İtalyan asıllı İngiliz vatandaşı. 6 numaralı Arzak diyoruz, Ekürüler. Darkside Prince tabii daha iyi aslında ama burada 6 numaranın geliri var. 2'den ziyade. Ve 9 numaralı Swell Song diyoruz Luke Morris'le. <clears throat> Arkadaşlar burada bu 5 safkan yeterli. 4, 11, 1, 6 ve 9 şeklinde tam 5 tane safkanla burayı geçiyoruz. Evet, 4. koşudayız şimdi, saat 17.30. Handikap 3 yaşlı İngilizler 1600 metre çim piste çıkacaklar. Toplamda baktığımız zaman tam 9 tane safkan var. 4. koşuda da biz 5 tane safkana yer verdik. İlk atımız 7 numaralı Taravara. Adam Kirby'nin bindiği bu safkan. İlk atımız muhtemelen gelme olasılığı da yüksek safkanlardan bir tanesi. 3 numaralı My Swallow Ryan Moore'la. Ryan Moore burada bunu kazanmayacak belki ama bir alıştırmaya çıkacak bir sonraki yarış için. Bir sonraki yarışta anlatacağım size. Yani burada bir nefes alacak burada. Yani bu arkadaşlar 4300 sterlin ikramiye, milyarder bu herifler. Bunun için gelmiyorlar oraya. Şimdi anlatacağım birazdan ikinci diğer koşuda size. 6 Freak Out Mark Crean'la. 9 numaralı Ventura Mutiny Paul Hannigan'la. Ventura Mutiny. Evet, Midland Park'ın atı kesinlikle yazılmalı. Ve 1 numaralı Forest Falcon diyoruz Dan O'Neill'la. Burayı 7, 3, 6, 9, 1 geçiyoruz. Evet. Şimdi 5. koşuya gelelim. Evet. Şimdi 5. koşu arkadaşlar saat 18.05'te handikap 3 yukarı İngilizler 1600 metre çim piste çıkıyor. Günün hemen hemen en az ikramiye veren koşusu. Şimdi burada bizim bir tekimiz var. O da Ryan Moore'un bindiği Sun Festival. Gördüğünüz gibi sahibi The Queen. İngilizce bilenleriniz bunun kraliçe olduğunu rahatlıkla anlıyorlardır. Kraliçenin atını biliyor zaten Ryan Moore. Bir evvelki koşuda bir ısınma turu atıp burada bu atı getirmeye çalışacaktır. Bir anda böyle yani pisti falan da kavraması lazım bir şekilde. Yani buraya emirvaki mi diyeyim artık, metazori mi diyeyim ya da bir şekilde görev icabı mı diyeyim gelecek ve bu kraliçe de bu koşuyu seyredecek. Muhtemelen de kazanmak için elinden geleni yapacak. Ve kazanacak arkadaşlar. Göreceksiniz. Bir şekilde kazanmayı da bilecektir diyoruz. Ve bizim burada bankomuz 5 numaralı Sun Festival. Kazanmadığı da oluyor bazen açıkça söylemek gerekirse. Herkes tabii o ümit içerisinde oluyor bazen.
Evet, 6. koşudayız şimdi. Handikap 3 yukarı İngilizler 1400 metre çim piste çıkacaklar. 11 tane safkan var. 4 safkana biz yer verdik. İlk atımız 9 numaralı Loveness Square, Tom Marquand'la. Evet, bizim bu böyle alternatif banko niteliğinde bir safkanımız. Normal şartlar altında Tom Marquand'ın burada getirmesi lazım bu safkanı. 2 numaralı Rectory Road, Crane O'Neill'le, 8 numaralı Miss Bella Brandt, Luke Morris'le ve 4 numaralı Out of the East diyoruz. Paul Hannigan'la burayı 9, 2, 8, 4. Evet, 4 atla 9, 2, 8 ve 4 olarak geçiyoruz. Son ayaktayız artık. Altılı ganyan bitiyor. Günün son koşusu 7-10 geçe. Handikap 3 yukarı İngilizler 1400 metre. Evet, toplam 10 at var. Biz 3 tane safkanı burada yer verdik. Bu 3 safkanın dışında kolay kolay çıkacağını düşünmüyoruz. İlk atımız 4 numaralı Epic Express Tom Marquand'la. Bu da alternatif banko gibi bir safkan. Normal şartlar altında gelmesi lazım. Bunu zorlayacak 2 tane bayan jokey var arkadaşlar. Onları da alıyoruz listemize. 2 numaralı Spectred Isle Laura Pearson'la eksi 5 kilogram almış. Çok kaliteli bir safkan. Çok dikkat. Ve aynı şekilde 3 numaralı Roxbury Grace McKenzie ile o da 5 kilogram almış eksi. Zaten antrenörünü de kendileri yapıyorlar. 65,5 iken 60,5'a inmiş. Evet, burayı 4, 2 ve 3 olarak toplam 3 tane safkanla geçmiş oluyoruz. Bunun dışındaki safkanlar biraz zorlanabilirler. Tabii sizler de ona göre bakarsınız. Varsa kendi atınız yazarsınız arkadaşlar. Evet, altılı ganyan için buradaki Yarmouth. Evet, Yarmouth'taki İngiltere görüşlerimiz burada sona eriyor. www.marksporttahmin.com'dan şablonlarımıza ulaşabilirsiniz arkadaşlar. TJK, Türk yarışları, yurt dışı yarışları, futbol, tüm buradan şablonlarımıza ücretsiz olarak ulaşabiliyorsunuz. Evet, inşallah Türkiye'de de böyle Yarmouth'taki gibi işte İngiltere'de göreceksiniz zaten, gözüküyor insanlar sevinirken. Ve arkadaşlar şöyle bir şey var, yani bir tane bile görüyor musunuz insanlarda, seyircilerde maske? Hayır. 50 bin kişilik Avrupa Şampiyonası oynanıyor statlarda. Danimarka, İsveç, Kopenhaglar, Almanyalar. Bir tane bile maskeli insan görüyor musunuz 50 bin kişilik statta? Hayır. Biz yani yanlış anlamayın, daha mı onlardan hani şeyiz, bilinçliyiz? Hayır. Kültür seviyesi daha mı yüksek? Yani neden peki bizim ülkemizde herkes deniz kıyısında görüyorum ben. Ben ailemi arıyorum ve onlar diyor ki biz de deniz kıyısına çıkacağız diyor maskelerle. Fotoğraflar geliyor maskelerle. Yani şu anda açık havada Covid'in geçme olasılığı %0 iken Türkiye'deki bu yani maske baskısı veya nedir bu anlaşılmış değil, bu aşılar bilmem neler.
Evet, herkesin Allah gönlüne göre versin diyelim. Herkese bol şans diyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar.